Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı sütlaç yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Malzemelerim tam olarak da bu kadar. Hemen pirinçlerimi yıkamakla işe başlıyorum. Yıkadığım pirinçleri küçük bir tencereme alıyorum. Ocağımı açıyorum. Ve üzerine bir miktar su ilave ediyorum. Kapağı kapalı ara sıra karıştırarak pirinçlerimi pişmeye bırakıyorum. Dikkat edelim, ara sıra karıştıralım, dibi tutmasın. Bu sırada başka bir derin tencereye sütümü alıyorum. Üzerine şeker ekliyorum ve bir kaşık kakao ekliyorum. Çırpıcıyla sürekli çırpıyorum. Hem kakao dağılsın hem de şeker erisin. Bu arada ocağı da açtım tabii ki. Sütü bir yandan da ısıtıyorum. Kakao tamamen dağılana kadar bu işleme devam ediyorum. Bakın burada pirinçlerim artık suyunu çekti. Tamamen patladılar. Hemen pirinçleri ocaktan alıp sütü koyuyorum ocağa. Sütü tekrar karıştırıyorum biraz. Artık kaynatma işlemine geçiyoruz. Bir tane vanilya ekledim içine. 80 gram da bitter çikolata ekliyorum. Yine sürekli karıştırarak bu şekilde çikolatanın erimesini sağlıyorum. Haşladığım pirinçleri de çikolata tamamen eridikten sonra sütün içine ilave ediyorum. Sütüm de artık kaynama noktasına geldi zaten. Bu kez artık çırpıcıyla değil, tahta bir kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Sürekli karıştırarak bir 8-10 dakika kaynatıyorum sütlacımı. Bu tarifte nişasta ya da pirinç unu kullanmıyoruz koyulaştırmak için. Pirincin kendi nişastası yeterli oluyor. Ayrıca kakao da kullandığımız için kakao da koyulaşmasına yardımcı olacak. Kakaonun koyulaştırıcı özelliği var biliyorsunuz. Biraz kaynattıktan sonra artık bakın kıvam bu şekilde. Size şu an çok cıvık gibi gelebilir. Asla bir ekleme yapmayın lütfen. Çünkü soğudukça koyulaşacaktır. Soğuk halinde birazdan göreceksiniz. Güzelce kaynayan sütlacımı şimdi kaplarıma alıyorum. Bakın dökerken de kıvamını görebilirsiniz. Pirinçin ölçüsü de tam geldi, sütün ölçüsü de. Bakın tam olarak bu kıvamda, bu sıcak hali. Soğudukça daha da sertleşecek bu. Şimdi dolaba gidiyoruz soğumaya.
Evet, işte soğuyan sütlaçlarım servise hazır. Güzelce süsledim. Fındık ve hindistan ceviziyle süsledim. Hemen size şöyle şuradan bir kaşık alıyorum ve kıvamını gösteriyorum. Bakın, harika görünüyor. Çok da lezzetli oldu üstelik. Ne kadar koyulaştığını görüyorsunuz değil mi? Bu dolapta bekledikten sonraki hali, bir saat kadar bekledi. Ama o kadar lezzetli oldu ki anlatamam. Mutlaka denemelisiniz.